Yardan mı geçsem? Ben bu kadar çirkin miymişim yok? Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gidem?
Hiç normal yok ya. Ey Allah'ım. Ne yaşıyoruz biz?
Devacı oldun sen, devacı. Halüsinasyon görüyorsun şu an.
Benim bir ya.
Evet, elleri pis kızımın.
Anne.
Derdimi kimlere
Anne.
desem,
Anne.
başım alıp nereye gitsem.
Yallah. Gel girsin yallah.
Sağ ol Meral'cığım, hoş geldin. Evet, yeni gelen arkadaşlar, yayını bir zahmet beğenirsek aman aman. Masal, masal zıngır gene.
Al tabletini.
Teşekkürler yeni gelenler. Baylar beğenler. Hoş geldiniz. Sen nereye gittin geçen akşam Meral'cığım?
Gel bacım gel.
Meral, Meral dedik. Kaç kere yayında dedik ki Meral neredesin Meral?
Al.
Çağırdık kızları neredeler Osman? 10 dönüm bostan yengeliye Osman. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Anne.
Ha, gezmeye mi gittin?
Anne, anne, benim adı dedi.
Kedi atladı.
Masal ne kadar konuşuyor.
Anne,
Eyvah eyvah.
mini işi, koca adı işi.
Beni şikayet ediyor kesin. Bir şeyler değil.
Atladı ama o telefonu
Ha, kedi atlamış üzerine de onu anlatıyor. Bugün parkta masalım kedi sevdi. O değil benim kedim, bu der benim kedim. Sokak kedilerini... Ha, ne kadar altın topladın. Bana da destek ol. Severim altınları. Neyse, kıyamam ben sana. Senin olsun, senin olsun. Gönderme bana bir şey. Evet, o ne? Gönderme mi dedim ben yanlışlıkla? Bir tane alırım. <clears throat> İyi, iyi günler de kullan. <clears throat> Hoş geldiniz yeni gelenler. Merhaba. Arkadaşlar yayını beğenelim. Iy yazmış Ezgi. Sana ıy. Yes. Yayınlar bir de gitmezse var ya. Ne? Ben mi kaybettim? Vink, vink. Paran yoktur diye öyle dedim. Param varsa tamam, sıkıntı yok. Sen sevdiğimden dedim ama. Evet, yeni gelenler. Şaka yaptım abi yazmış. Tamam Özgü. Şaka yaptıysan sıkıntı yok. Şakayı almıyorum. Bizim telefon niye çekmiyor ya? Sen istemem diye. Siz sormadınız. Ne bileyim o kadar altının olduğunu. O kadar zengin olduğunu nereden bileyim? Ben seni benim gibi fakir zannettim. Neyse, zenginmiş. Neyse, ileride değerlendiririz şansımızı.
Evet, yeni gelenler. Altan duyunca bana bir şeyler oluyor. Bak gözlerim açıldı. Sezgin'e de abone olun arkadaşlar. Garibim boyuna link atayım. Abu Cucu da abone olun. Abu Çocuk Çocuk. Hoş geldiniz. Bugünlerde yine internette sorun var. Sıkıntı yok. 3 tane videomuz patladı arkadaşlar. 30 bin görüntülenme aldık.
Anne.
Daha güzel çektiğimiz zaman daha güzel görüntülenmeler alacağız. Oo, oo, ne diyorsun kız sen? Vay babam, vay vay vay. Vay canını yerim seni, vay canını yerim. Bana çeyrek mi göndereceksin? Ay. Ben seni kayırdığım için kız. Senin o 20 tane çeyreği değil hepsini alırım da sana kıyamam. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Kim oranın ıslak mendili?
Ray, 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 ray. Evet, şu Sezgin kardeşimize de abone olun arkadaşlar. Elif hoş geldin kardeşim, merhaba. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Haydi bakalım, boş durmayalım, çuval ağzı açalım. Bir gün lazım olur. Haydi bakalım, yaz kampanyalarından faydalanalım hanımefendiler. Buyurun. Şiş kebap yanıyor efendim, buyurun.
Allah, ses vermiyor, insan da korkuyor.
Gitti diyor. Arka taraftakiler. Fazla ses yapma.
Allah Allah ya, yemin ediyorum kafayı yedin sen. Yapıyorum deyip deyip durma bana.
Etme.
Allah.